Zeytinlerin devamını tüpteki halini görmek isteyen arkadaşlar için yine baştan sona bir çekim yapalım dedik. Diğer videolarda İ B A nedir, köklendirici nedir, nasıl yapılır, çelikleme nasıl yapılır, bunlarla ilgili genel bilgiler, bundan önceki bilgileri zaten vermiştik. Şu anda gördüğünüz gibi çelikler bunun ortalama üç ay durmak zorunda, yani doksan gün civarında, seksen günde tamamen köklenip tüpe alınıyor. Seranın bu kadar büyük olmasının nedeni alıştırma, yani tüp aldıktan sonra direkt dışarıya koyulmaktansa alıştırma yapılması. Diğer tarafta da olan çelikleri gösterelim. Zeytinleri gösterelim. İşte bunlar küçücüktü. Her birinin maşallahı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Burada da aynı şekilde. Sistemimiz böyle. Ee, bazıları geç köklenme olur, ayırdıklarımız olur, böyle küçücük kalanlar olur. Onlar da zamanla kendiliğinden büyüyorlar. Mesela şunlar küçücüktü. Koyduk yerimiz var diye. Zamanla köklenip onlar da biraz geç olsa da güzelce büyüyorlar. Dediğim gibi daha önceki videolarda köklendirici nedir, nasıl yapılır, işte çelik nasıl kesilir, dip sürgünlerden çelik yapılmalı vesaire, bunlar gibi genel bilgileri vermiştik. İşte gördüğünüz gibi baştan sona çekim yapmış olduk. Sonuçlarını da göstermiş olduk. Böyle.